Şu anda gönüllerinde geçen ne duaları, ne dilekleri, ne muhtaçlıkları varsa sen onları da o kardeşlerimize ikram eyle ya Rabbi. Ramazan-ı Şerif'i bizim için bu sene Allah'ım ağır imtihan olacak. Ağır imtihan olacak. Oruçlarımızı tutarak, teravihlerimizi evlerimizde hiç değilse cemaat yaparak Allah'ım kılmayı ve Peygamberimizi de sevindirmeyi, Allah'ım seni de razı etmeyi bu Ramazan'da ve bayrama da gerçek bayramla çıkmayı ümmeti Muhammed'e, insanlığa nasip et ya Rabbi. Dualarımızın kabulü için, bütün geçmişlerinizin, geçmişlerimizin, atalarımızın, ecdadımızın, din ve devlet büyüklerimizin, ahirete göçmüşlerimizin ruhu için, milletimizin, vatanımızın, devletimizin, ümmeti Muhammed'in ve insanlığın birliği, güç ve kudreti, kardeşliği ve selameti için hayırların fethi, şerlerin def'i, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için, Allah rızası için El Fatiha. Evet, çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. 300 küsür kardeşimiz aynı anda dinlediler. Daha bunu uzun zaman içinde yine izleyenler olacak. Duamıza amin diyenler olacak. Allah ne muradınız varsa versin. Evladı olmayan evli Müslümanlara Allah göz aydınlığı oğullardan, kızlardan hayırlı nesiller versin. Rabbim bundan sonraki ömrümüzü bundan öncekinden daha hayırlı eylesin. Biraz hem sohbet hem dua uzadı ama kusura bakmayın, zaten evdeyiz. İbrahim hocamdan da hazır müsaade almıştım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeniden İbrahim Çetin hocamın sizlere selamlarını, dualarını iletiyorum. Allah hepinizden razı olsun. Allah cümlemizin ölmüşlerine de rahmet eylesin. Hakkınızı helal edin. Çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.